Arkadaşlar merhaba, CarStation kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hemen şöyle göstereceğim. Arkamda görmüş olduğunuz BMW 435 aracının gerekli bakımlarını yapacağız. Emme manifoldunda bir sıkıntı olduğunu düşündük. Emme manifoldunu söktük. Şimdi onunla ilgili temizlik işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ama daha öncesinde size göstermek istediğim bir kısım var. Gelin manifoldun giriş kısmını söktük. Bakalım durumu nasıl, bunu görelim. Sadece giriş boğaz kısmını söktük aracın. Şuradan gösterebilirsem size. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle daha net olacak. İçindeki kurumları görüyorsunuz. Ciddi anlamda kurum birikmiş vaziyette. Şimdi şu manifoldu tamamen ayıracağım. Bu tarafı da size göstereyim. Şöyle ışık tuttuğumda şu kabloyu da şöyle alabilirsem. Evet. Gördüğünüz gibi manifoldun hemen şu giriş kısmında bir sıkıntı var. Şurası olduğu gibi tamamen kurumla dolmuş vaziyette. Şimdi aracın manifold kısmını komple dışarı alacağım. Çıkartacağız ve daha sonrasında bakalım neler oluyor. Nasıl bir pislik var, bunları göstereceğim. Gelin birlikte manifoldu temizleyelim. Bakalım araç manifold temizliğinden sonra nasıl tepkiler verecek bize. Bunları görelim. Emme manifoldunun hemen yere kısmını söktük. İçindeki pislikleri görüyorsunuz. Oldukça leşli bir durumda. Şimdi bunu komple temizliğini yapacağız. Şu içerisi falan baştan sona temizlik yapılacak. Gaz kelebeği çok Allah'tan fazla kirlenmemiş. Bunu da temizleyeceğiz tabii. Söktük. Bunun da tamamen temizliğini yapıp aracı teslim edeceğiz. Şu anda manifold sökmesine devam ediyorum. Aracın manifoldunu çıkartacağım. Daha sonrasında gerekli temizliklerden sonra manifoldu da size göstereceğiz. Gerekli temizliklerden sonra da aracı teslim edeceğiz. Bayağı sıkıntılar var. 435 iyice kurum bağlamış vaziyette. İnşallah bütün işlemler bitecek. Daha sonrasında sağlıklı bir şekilde aracı teslim edeceğiz. İşlemlere devam ediyoruz.
Şu anda BMW 435'in komple manifoldunu sökmüş vaziyetteyiz. Manifoldu çıkarttık aracın üzerinden. Manifoldun durumunu sizlere göstereceğim. Ciddi anlamda kurum bağlamış. Hemen şöyle yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi bütün klepeler baştan sona kurum ve pislikle dolu. Zaten hemen şu tarafı da gösterecek olursam burası da ciddi anlamda şöyle pislenmiş vaziyette. İçindeki kurumları detaylı göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi içerideki kurum da şu anda aracı tamamen tıkamış vaziyette. Hemen şöyle aracın yanına gidelim. Aracı inceleyelim yakından. Bu tarafı da görüyorsunuz, manifoldun baştan sona kurum bağlamış vaziyette. Şimdi buraların ve geri kalan kısmında komple temizliğini yapacağız. Hemen manifoldlarımızı komple temizledik. Şöyle göstereyim. Tamamen içi tertemiz oldu. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Kelebeğimizi de temizledik. Buralarda biraz normal önceden kalma vernik izleri var. Şöyle manifoldun da durumu burada. Contaları komple yeniledik. Aracın üstüne şimdi montaja geçeceğiz. Şöyle yakından aldığımda manifoldu da buraya şimdi takacağız. Bakalım montajını yaptıktan sonra araç nasıl bir izlenim verecek bize. Aracın manifoldunu komple taktık, üzerine yerleştirdik. Manifoldu taktıktan sonra şimdi burada görmüş olduğunuz elektrik tesisatlarını vesaire şu taraftakileri buraya alacağım. Şunları sökmek zorunda kaldık. Bunları tamamen çıkartacağız. Buradaki sensörler eksik, onları tamamlayacağız. Vakum hortumlarını vesaire tamamlayacağız. Contaları falan değişti. Şimdi manifoldun tamamen sıkılması için yavaş yavaş hareket etmek lazım. Plastik olduğu için kırılma riski var. Şimdi manifoldun şu görmüş olduğunuz vidalarını döne döne tamamen düzgün bir şekilde, sağlıklı olacak şekilde sıka sıka ilerliyoruz. İnşallah bugün aracı tamamen yetiştireceğiz. Daha sonra marşına basmayı hedefliyoruz ama bayağı bir yordu. Hava sıcaklığı da yüksek olduğu için şu anda bayağı bir terliyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde bitecek. Arkadaşlar 435'i şu anda bitirdik. Aracın marşına da bastık. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz aracın içindeyiz. Şöyle ışıkla da tutacağım hafiften. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi motor temizliğini de yapıp aracı müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şu anda 435'in tamamen motor temizliğini de bitirdik. Aracın bütün işlemleri yapıldı. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Biraz duman var motor içi temizlendiğinden dolayı ilaçla beraber temizliğini de gerçekleştirdik. Emme manifoldu temizliğinizi zamanında yaptırın. Partikül filtresi temizliğinizi zamanında yaptırın. Bu tarz sorunlar yaşamak istemiyorsanız da düzenli olarak bakımlarınızı ihmal etmeyin diyoruz. Arkadaşlar soracağınız sorular varsa BMW ile ilgili, 435 ile ilgili bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.